Tamam. Şimdi gerisi kolay arkadaşlar. Şimdi şurada, burada, ha, üst kattadır. Üst katta, onun da anahtarı aşağıda. Şu bunu nasıl vurabilecek arkadaşlar? Örümceği. Şimdi hemen aşağıdan almam lazım. Şeyde, o şeyde, bahçede. Şurada. Şu içteydi. Ha, şurada, şu işte. Bak bu. Özel anahtar. Tamam, bunu da yapalım. Oradan da çıkmazsa işimiz zor arkadaşlar. Uzun sürecek falan oyun. Oradan çıkarsa tamamdır, kolay. Padlock key çıkarsa tamam, zaten kaçtık. Anında kaçacağım. Burada silah. Granny mi geliyor? Kapıyı açmadı ama. Geliyor olabilir. Bir dakika. Şu dolabın içinde olabilir işte. Gel buraya. Ya öf ya, öldüremedim ya. Üf. Aa, silahı da oradan alamam ki. Oğlum ya, bittim ben. Şimdi bittik işte. Gerçi çok da uzağa gitmedi ama. Ha, çok da yakına gitmedi. Daha 4 oldu oğlum. Son 2 gün lan. Bunu da ölüp sonra bir daha ölürsem oyunu kaybedeceğim. Kaybetmemeliyim ama. Oha lan, silah çok iyi. Tamamdır, aldım. Vurdum arkadaşlar. Şimdi Granny gelecek. Sinirlenip. Evet ve burada arkadaşlar. Muhtemelen oradan çıkacak. Ha, biftek vardı lan. Bifteği koysam ilk baştan örümcek oradan alacaktı bifteği, ben de gidip şeyi alacaktım, anahtarı. Şimdi Granny gelecek, Granny'yi öldüreceğim.
Şu an geldi arkadaşlar. Kırmızı gözler. Sinirli çünkü şu an örümceğini öldürdüğüm için. Şu an şeyi alırsam da öyle olacak. Oyuncak ayı vardı ya orada arkadaşlar. Onu aldığımda da sinirlenip peşimden geliyor. Nerede olduğumu biliyor yani. Nasıl oluyorsa. Lan anahtarı almadım ya. <laughs> Anahtarı almadım ya. Çabuk çabuk. Öldü Granny. Geberdi. Artık bitsin oyun lan. Sıkıldım oğlum. Yarın yine videoyu çekeceğim. Şu an geç olduğu için çekemiyorum. Saat 12 oldu neredeyse. Olacak şu an 1 dakika 2 dakika sonra. 2 dakika olur. Gerçek anlamda söylüyorum. Gerçek anlamda 2 dakika sonra. Mecaz anlamda değil. Şuradan. Oğlum çabuk lan, Granny doğacak. Çok da yakın oraya. Buradan çıktık, tamam. Buradan çıkar parmaklı. Şunları şimdi oraya koyacağım. Evet ve oyun bitti arkadaşlar. Bunu da koydum. Anahtarı açtım ki tamam, oyun bitiyor. Şimdi evden kaçıyoruz. Ha bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım, öyle kaçacağım. Şu an Granny doğmuş olabilir. Şu oyuncak ayıyı alıp orada şeyin içine atacağım. Bir yerin içine atacağım, bakın ne olacak. Çok kişi biliyorsunuzdur herhalde onu. Çok kişi bilir Granny oynayan. Şuradan gelemez zaten büyük ihtimal. Şuradan gelirse tamam. Hadi lan gelsene Granny. Daha doğmadı. 2 dakikayı geçti. Hakikaten geçti lan. 23 29, şu an 12 olacak saat. 2 dakika oldu ya. Oldu lan 2 dakika. Niye gelmiyor?
Geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bakın bir deney yapacağım. Bakın şunu şuraya attığımda Slendrina çıkacak. Şimdi gidecek. Evet, gitti. Hemen şimdi kaçıyorum. Ve kaçtım arkadaşlar. Oyun bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın ayıcığı atınca böyle oluyor. Bak arkada Slendrina da var. Ve bitti arkadaşlar. Evet, kanalıma ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.